Dalga mı geçiyorsun lan, öldürürüm köpeği falan diyor. Bir de Adnan Oktar'ın adamıymış böyle.
Hepinize günaydın arkadaşlar. Şimdi evdeki herkesi kaldıracağım. Sadece Rabia ile ben uyanığım. Bakalım kalkacaklar mı? Zannetmiyorum. Çok geç yattılar çünkü. Abi! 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 Abi yanıyoruz! Yanıyoruz! Abi! Abi yanıyoruz! Abi yanıyoruz! Hayır! Abi! Sırma.
I remember that time we were sipping on wine. I could see it in your eyes. You
Hastayım. Tamam çek.
Arkadaşlar önemli bir not geçmek istiyorum. Bu vlogda tamamen eğlenceli olacağım. Sırf sizin için. Normalde köpeğimden dolayı mutsuzum ama bundan dolayı mutsuzluğumu size yansıtmak istemiyorum ve sırf sizin için bu videoda sizi eğlendirmek için çabalayacağım. Bundan dolayı yanlış anlaşılmak istemiyorum. Bu arada kanalıma yeni gelen kullanıcılar bana içerik üret demesin. Ben vloggerım lan, vlogger! Vloggerım ben! Arkadaşlar bu arada size çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi sokak hayvanlarını hepiniz beslemek ister miydiniz? Bunu yapmak ister miydiniz? Hani cebinizden hiç para çıkmadan tüm sokak hayvanlarını besleyebileceğinizi biliyor muydunuz? Bunu bilmiyordunuz. Bu videoda çok değişik bir şey deneyeceğim. Belki olur, belki olmaz. Ama size yemin ediyorum, yukarıda da Allah var. Gelen paradan tek kuruş bile harcamayacağım ve sizden para da istemeyeceğim. Aşağıya bir link bırakacağım. Sokak hayvanlarına yardım etmek için tıklayın yazacak. Siz de o linke tıklayarak, o reklamları geçerek bize yardımcı olabilirsiniz. Nasıl mı? Burada tıklama başına para kazanılıyor ve o kazanılan tüm parayı, yani topladığımız iki hafta içerisindeki tüm parayı sadece sokak hayvanlarına harcayacağım ve onlara işte mamadır, sudur, hani ne gerekiyorsa bunları yapacağım ve bunları video kaydına alacağım. Böyle bir şey başlatalım ve ben yapmayacağım. Bunu hepimiz yapacağız. Siz, yani bizim ailemiz yapacak. Bunu ister miydiniz? Hepinizin isteyeceğini umuyorum. Hepimiz sokak hayvanlarına yardım etmek istediğimizi duyar gibi oluyorum. Cebimizden hiç para harcamadan sadece bunu oradan linke tıklayarak yapabiliriz. Umarım bir aksilik olmaz ve size gerçekten yemin ediyorum gelen tüm parayı size videoda göstereceğim ve tek kuruşuna bile dokunmayacağım. Size söz veriyorum. Sadece bunlarla mama alacağız ve sokak hayvanlarına yardım edeceğiz. Yani bu videoyu ne kadar çok kişiyle paylaşırsanız bizim için o kadar iyi olur. Arkadaşlarınıza önerin. Herkes bu dediğimi yapsın. İsteyen Defalarca da yapabilir bunu tabii ki de. Siz de yaparsınız, gerçekten çok sevinirim. Ben aşağıya iki üç tane link koyacağım. O iki üç tane linke böyle arka arkaya tıklarsınız işte. Hani farklı farklı linkler olacak hepsi. Hani zamanınız varsa tıklayın ve siz de katkıda bulunun. Ben sizden sadece bunu istiyorum. Sizi çok seviyorum. Madem bu kadar dev bir siyah giyen bir ailemiz var, bu siyah giyen aileye sokaklara dökmeye ne dersiniz? Yapalım bence. Bence çok hoş olur. Ben çok hoş olacağını düşünüyorum yani. Gerçekten güzel olacak ve şunu sakın unutmayın. Hani benim parada pulda gözüm yok. Biz insanlara, hayvanlara, işte yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım ettiğimiz sürece zaten Allah bize para veriyor. Onun dışında hiç böyle hani çok param olsun, az param olsun derdinde değilim. Asla da olmadım zaten. O ne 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 o ne?
Çok tipsizim değil mi şu an?
Evet.
Şaftım kaymış.
O ne o ne o ne o ne?
Gözlerim biraz şişmiş mi?
Ağlamaktan şişmiş evet. Bu ne lan, mor mor olmuş gözlerinin altı. Oha çok kötü olmuş.
Vallahi mi?
Ağlama lan artık, bulunacak köpeğin, merak etme. Tüm sosyal medya arkamızda.
Abi küçücük hayvan.
Senin köpeğini bulacağız.
Küçücük hayvan oldu.
Bulunacak o. Onu kim aldıysa geri getirecek.
Ya bak aşı günleri var onun.
Onun anasından emdiği burnu, emdiği sütü burnu burnu emdi.
Onun yediği tek bir mama var. Nereden bilecek onu alan kişi?
Biz, biz veririz onu.
Nereden bulacağız?
<laughs> Ne bileyim, bir yere koyalım alsın bizden. <laughs> Köpeği aldığı yere koyalım, mamasını da alsın. Mantıklı bak, yaz bunu. Saati nereden aldın?
Tut
I remember that time we were sipping on wine. I could see it in your eyes, you were feeling alive. Why tell
Mahalleye sesleniyorum. Köpeğim kayıp. Köpeğimi gören olursa lütfen siyah giyen genç official Instagram adresine yazarlarsa sevinirim. Onun dışında sokak hayvanlarına yardım etmek isterseniz aşağıdaki açıklamadaki linklerin hepsine tıklayarak yardım edebilirsiniz. Saygılar. Saygılar. Ey! Ey! Çok güzel bir şarkı söyleyeceğim. Hazır mısınız? Kime bu?
S. Mikrofon kapandı.
Oh, karnım aç. Karnım aç ve yiyecek hiçbir şey yok. O mor mevzu çıktı hatta. Siyah öldür gel kızım. Siyah, sen bir panter olarak eğitildin. Senin gözünü yiyeyim. Öldür gel. Bunu nasıl öldüreceksin? Siyah onu öldüremezsin. O bir atakır. O da bir beyaz kaplan olarak yetiştirildi. Ama sarı oldu sonradan. Evet siyah, doğru duydun. Hadi gençler kapışın. Kapışın. Saldır. Tut siyah. Öldür gel. Öldür gel. Öldür gel. Öldürsene siyah. Bak bana nasıl bakıyor siyah. Bak bana saldıracak. Hayırdır lan? İndir o elini. Şşş, küfür etme. İndir o elini. Küfür etme dedim sana. O eli indir. O eli indir. Buraya gel. Cinni. Buraya gel. Küfür etme. Küfür etme dedim sana. Hayatta asla vazgeçemeyeceğim şey şu ya. Cidden. Zibilyon tane param da olsa vazgeçmem şundan. Bu jungle. Ya ne yapıyorsun?
Abi çok güzel bir şey bu. Tamam, bunun yapımını anlatıyorum şimdi size. Bazı arkadaşlar sormuş çünkü abi Churchill nasıl yapılıyor nedir diye. Nasıl yapıldığını bilmiyorum gerçi. Ben de adını söylemesini biliyorum. Hani şimdi internete yazacaksa daha güzel olur, buz gibi oluyor. Neyse işte bunu böyle yapıyorsunuz ve karıştırıp içiyorsunuz. Ama sodayı dökerken dikkat etmeniz gerekiyor çünkü köpürüyor ve köpükleri taşabilir. O yüzden sodayı yavaş döküp yavaş karıştırın. Yani bu sizin böyle hemen hemen bir dakikanızı falan alıyor yapmanız. Güzel bir şey yani. Siz de ayıltıyor. Deneyebilirsiniz. Deneyenler aşağı yoruma yazarlarsa nasıl oldu böyle kafaları yerine geldi mi yazar. Kedicikleri var.
Köpek kedi mi olmuş?
Ne bileyim oğlum, ben anlamadım. <laughs> Sen bana şey yapsana, şu adamın numarasını at bakayım. Kimmiş bu aşiret mahal abimiz?
Tamam, atayım o adam şey padişah gibi böyle görmen lazım.
Onu da, onu da arayayım videodan sonra.
Cellat bir var.
İyi madem, tamam.
Ha.
Onun onun fotoğrafını da bana at.
Hı hı.
Adamın numarasını da at. İkisini de WhatsApp'tan bana gönder. Tamam, ben şu adamı bir yoklayayım bakayım. Hayırdır, kimmiş şu bizim köpeği alan?
Ama köpeğimizi almış ya.
Nasıl nasıl almış oğlum onu? Hiç söyledi mi?
Abi ya almışlardır adam o kadar, benim sesim kalın olsa köpeği çağırsam abi pitbull bile gelir ayağına, öyle sesi var.
Dur dur ben ona bir sorayım bakayım kimmiş o. İyi madem, tamam hadi sen bana at, ben bekliyorum, görüşürüz.
Tamam atıyorum abi, görüşürüz.
Hadi eyvallah, eyvallah haber verdiğin için çok sağ ol.
Sağ ol abi, ne demek, her zaman.
Hadi bay bay.
Bay bay abi.
Arkadaşlar şimdi biri aramış. Eren diyor ki senin köpeğin birebir fotoğrafını attı bana diyor. Bilmiyorum şu an hani ne olduğunu ne gittiğini, gerçekten hiçbir fikrim yok. Hani bu troll de olabilir. Ben pek inanmaya çalışmıyorum. Hani çünkü adamında da benzer köpek olabilir. Çünkü köpekler köpeklere benziyor biliyorsunuz. Bizim köpek mi değil mi onu pek bilmiyorum. Onu fotoğraf geldikten sonra değerlendireceğim. Ne olacak ne gidecek hiçbir fikrim yok. İnşallah bizim köpek değildir ve eğer öyle bir şey varsa zaten ben adamı arayacağım videodan sonra. Yarın da sizi bu konudan haberdar edeceğim veya bir sonraki videodan bilmiyorum. Gerçekten çok sıkıldım ben bu konudan. Yani takmamaya çalışıyorum. Sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Hani bunun montajını yaparken aşırı derecede üzülerek yapacağım böyle işte ne bileyim, çünkü köpek yok abi. Hani o köpekle uğraşma sahnelerim falan vardı ya, onlar gerçekten çok iyi oluyordu ama artık neyse. Umarım bulabiliriz. Umarım e, çıkar. Tekrardan söylüyorum, Antalya'da Konyaaltı civarında köpeği görenler olursa lütfen bana Instagram'dan yazsınlar. Ama yalvarıyorum, ciddi olmayan yazmasın. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Siyah Giyen Genç.